Herkese merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün sizle beraber genel bir kripto piyasası analizi yapacağız. Bitcoin'in fiyatı şu anda güncel olarak 89.800 dolar seviyelerinde, 93.000 dolar seviyesinde bir direnç noktamız mevcut. 83.600'de destek bölgemiz vardı. Buradan zaten dönmüştük ama 93.000'i açıkçası kıramıyoruz. Yaklaşık şöyle bakalım, 23 gündür, 26 gündür hatta kırılım gelmedi. Bu kırılım sonrası belki yükselişler hızlanabilir diye konuşuyorduk ama kırılımın gelmemesi bizim için burada yerimizi saymamıza sebep oluyor. Açıkçası 83.600'e tekrar düşmesi problem değil. Bunun altına kırmadığımız sürece, hatta bence burada bizim kritik bölgemiz 73.000 dolar seviyesi. Geçmişte buradan da dönmüştük. Bu bölgelerin altına düşmediğimiz sürece çok fazla böyle problem var diyemem. Şu anda yine olduğumuz yerde devam ediyoruz. Umarım ki bir an önce 93.000 seviyesinin üstüne kendimizi atarız. Piyasanın stabil olduğu pozisyonlarda aslında çok fazla video atmak istemiyorum. Eğer daha net bir şekilde kimseyi sıkmadan kısa şekilde piyasayı analiz etmeye çalışıyorum. Eğer videolar hoşunuza gidiyorsa kanala abone olup bir beğeni bırakabilirsiniz. Ayrıca kendi fikirlerinizi de yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Şimdiden destek olan herkese teşekkür ederim. Bitcoin bu şekilde aslında bizim için dediğim gibi 93.000 seviyesi önemli. Ondan sonra 100.000'i bekleyeceğiz. 100.000'i kırılımı zaten artık piyasanın döndüğünü bize göstereceğini düşünüyorum. Ethereum tarafına baktığımızda ise Ethereum'da 3144 dolar seviyesinde bir fiyatımız var. Ama 3356 bölgesi bizim için direnç bölgesi olduğu yakın zamanda da burayı test etmiştik ama hala bir kırılım gelmedi. Burada da destek bölgemiz 2850 dolar seviyeleri. Yine aynı Bitcoin gibi burada da bir yataylık söz konusu. Hangi tarafa kırılım geleceğini açıkçası kestirmek çok mümkün değil. Çok nötrüz. Ama direncin çok zorlanması aşağı desteklere düşmeye sebep olabiliyor. Genel olarak tüm grafiklerde bunu söyleyebilirim. Bu şekilde Ethereum'u da yorumlamış olalım. BNB tarafına dönecek olursak BNB'de de etkinlikler gelmeye devam ediyor. Bu da ister istemez fiyatı bir tık daha güvenilir tutuyor. Açıkçası gördüğünüz gibi diğer grafiklere göre çok fazla bir aşağı düşme yok. Direnç bölgesine daha yakın bölgedeyiz. Yani herhangi bir etkinlik, daha güzel bir haber gelirse Binance tarafında yukarı yönlü kırılımlar gelebilir. Dediğim gibi piyasadan ayrı olarak haberlere ve etkinliklere göre hareket eden bir coin BNB. Biz ne kadar majör 3 coin'i analiz etsek de çoğu yatırımın altcoin'lerde olduğunu farkındayım. Altcoin'deki yatırımlarımız da aslında buradaki analizlere göre şekilleniyor arkadaşlar. Ama tabii ki biz bunları söylerken genelde ilk 100 hatta ilk 200 coin'i baz alarak konuşuyoruz. Yani çok kötü, çok böyle çöp coin'ler de var. Bunlarda da yatırımlı olan arkadaşlar olduğunu biliyorum. Bunlarda %1 ihtimal de olsa evet bazen toparlayabiliyor ama genelde hüsranla sonuçlanıyor ayı sezonlarında özellikle. Ama boğada biliyorsunuz ki her şey zaten gereğinden fazla yükseliyor hype'la beraber. Zaten çok güvenilir bir piyasada değiliz. Birazcık daha güvenilir coin'lere yatırım yapmak daha doğru olacaktır. Binance TR'nin araştırmalarına göre yaklaşık %45'lik kesim 18-25 yaş arası genç nesilden oluşuyor. Bu da ister istemez yanlış kararlar verebileceğimizi gösteriyor. Ne kadar kriptoya geleceğin sektörü desek de genç neslin bunun güvendiğini biliyorum. Ama maalesef yanlış yatırım yapan da çok fazla bir kitle var. Bu anlamda bunları uyarmak için de bu yorumu yapmak istiyorum. Bu ankete göre dediğim gibi %45'lik kesim, yani neredeyse yarısına yakın kesimi 18-25 yaş arası.
Genç nesilden oluşuyor. Daha bilinçli yatırım yapmak için aslında çok temel bir kavram var. Bu piyasayı kumar olarak görmemek arkadaşlar. En önemli konu bu. Biz şu anda bir yatırım yapıyoruz. Bu yatırımın da gelecekte sonuçlarını görebiliriz. Ama bu piyasanın çok riskli olduğunu da bilerek bunu yapmak gerekiyor. Burada aslında altcoin'lere değinirken bunu da ufak bir dipnot olarak geçmek istedim. Çok fazla böyle yeni çıkmış veya vurkaç coinlerine çok yönelmemek gerekiyor. Birazcık daha sağlam portföyümüz elimizde olması gerekiyor. Geçmiş yayınlarımda ve geçmiş videolarımda zaten buna birçok kez değiniyordum. Yani ben genelde çok fazla risk aldığım portföyü %5'lik bir kısmı tutuyorum. Yani elimdeki bakiyenin %5'ini bu tarafa ayırıyorum ama genel olarak da daha bilinçli yatırımlara ayırıyorum portföyümü. Bu şekilde hareket ediyorum ama maalesef bilinçsiz yatırımcılar belki de parasının %100'ünü çok fazla riskli coinlere yöneltebiliyor. Bunlar ne kadar çok kar etme şansınız olsa da o kadar da riskiniz var. Bunu da unutmamak gerekiyor. Yani %1 ihtimalde olsa sizi zengin edebilir evet ama paranın da %100'ünü buraya yatırmak çok doğru olmayacaktır. Çok büyük bir kumar olacaktır. Buna dikkat etmek gerekiyor. Yani bunları da o istatistikler sonrası ben uyarmak istedim. Gerçekten çok önemli bir konu bu da. Evet, genç neslin yatırım yapması çok güzel. Geleceğin sektörü olarak gördüğümüz her zaman söylüyoruz ama ne olursa olsun bilinçsiz yatırımcının da çok olduğunu biliyorum. Bu şekilde bunu da dipnot olarak geçmiş olalım. Tabii ki anlattıklarımın hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Kendi yatırımınızı kendi araştırmanızı yapmanız gerekiyor. Kimsenin lafına bakarak da hareket etmeyin lütfen. Kendi araştırmanızı yapın. 24 saatlik en çok yükselenlerde çeşitli coinler var. Bunlar gayet normal. Burada en çok dikkat çeken MYX olmuş %17 ile ama o da 7 günlükte normal. Yani herhangi bir sorun yok. Olumlu bir taraf da yok. 24 saatte de aynı şekilde çok fazla göze çarpan bir coin yok arkadaşlar. Olması gerektiği gibi ilerliyor piyasa. Nötr, bundan sonra ne olacağını çok kestirmek mümkün değil. Umarım ki 93 bin üstünde kendini çok rahat şekilde atar. Bütün temennimiz bu yönde. Açıkçası benim anlatacaklarım bu kadardı. Umarım ki sizin için faydalı bir video olmuştur. Eğer faydalı olduysa kanala abone olup beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Yorumlar kısmında yorumlarınızı bekliyorum. Şimdiden destek olan herkese teşekkür ederim. Herkese bol kazançlar.